Biz kardeşiz be. Biz kardeşiz.
Anlamaz bazıları, duymaz. Bakar da belki görmez seni neden bu kadar çok sevdiğimizi.
Asla kula kulluk yakışmaz. Allah'tan başka hiçbir güce kul olmadık, olmayacağız.
Bilmezler. Şimdi şu kapıdan girsen, neden sanki aileden biriymişsin gibi safalar getireceğini.
Biz birbirimizi sen Türksün, sen Kürtsün, sen Lazsın, sen Çerkessin, sen Gürcüsün, sen Abazasın, sen şusun, sen busun diye sevmeyeceğiz. Biz birbirimizi seni beni yaradan Allah yarattı diye seveceğiz.
Anlamazlar hafıza kaybından kurtulmanın ne demek olduğunu. Binlerce kilometre ötede bir çocuğun umudunu
Unutmayın, sadece bu milletin değil, aynı zamanda tüm ümmetin de umudusunuz.
görmezler. Ensar olmanın, yaraları sarmanın, Yaradan'ın hatrına sevmenin ne büyük olduğunu.
O bombalardan kaçan insanlar ne olursa olsun biz onları almaya mecburuz, mahkumuz. Çünkü bu medeniyetin evlatları bunu yapmakla yükümlüdür.
Fark etmezler. Bir milletin meydan okumasını, mücadelesini, dirilişini.
Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G, topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Biz seni çok sevdik.